Geziyoruz mahallede, herkes bir hasta. Pederle yapıyoruz sürekli alsat. Kuzenlerimse tam bir aslan. Beyaz at, prens yok var bizde Passat. Düşman aramam, hepsine headshot. Akımım çok seri sanki Mars'tan alıyor dumanı hepsi hype'tan. Milletvekili değilim ama sürüyorum Passat. Ehliyetim yok bak, şoförüm var aptal. elli bin banknot L V çanta, bagaj emanet dolu ayı kol kaptan. Elinde pitbull, kafalar tas. Gideriz açık ara otobana son gaz. I G su kayışta çevrim içi WhatsApp. Caddede süzülür siyah bir Passat. Pa- Passat, Passat, trafik döndü bu siyah Passat. WhatsApp, WhatsApp, dumanlı gecelere peyvasat. Passat, Passat, trafik döndü bu siyah Passat. WhatsApp, WhatsApp, dumanlı gecelere peyvasat. Passat, Passat, trafik döndü bu siyah Passat. WhatsApp, WhatsApp, dumanlı gecelere peyvasat. Ma ma Mavi parlament ve de gold saat. Zamanım şu anda half past. Altımda aşiret kasa Passat. Mahalle oldu şimdi Texas kan kırmızı.